Merhaba çocuklar, ben Semiha öğretmen. Bugün sizlerle sürprizli bir resim etkinliği yapacağız. Malzemelerimizi söyleyerek başlayalım. Beyaz bir kağıt, kilitli poşet ya da poşet dosyada olabilir, siyah karton ve bir tane de beyaz karton. Hazırsanız başlayalım. Beyaz kağıdımızı poşetimizin içine koyarak başlıyoruz. Kağıdımızın üzerine istediğimiz gibi resim yapabiliriz. Resmimizi tamamladık. Beyaz kartonumuza da bir tane fener resmi çiziyoruz. El feneri resmi. Bunun içinden beyaz kağıdımızı çıkarıyoruz. Yerine siyah kağıdımızı koyuyoruz. Hazır mıyız? Bakın şimdi resmimiz net görünmüyor. Fakat bakın el feneriyle resmimizdeki bütün nesneleri rahatlıkla görebiliyoruz. Hoşça kalın.